Saat yirmi iki otuz Adana Çukurova'dayız. Huzurevler bölgesi olarak geçiyor burası. Şimdi artık konuşmanın çok zor olduğu saatlere girdik. Çünkü birkaç dakika önce arkamdaki bu on dört katlı binanın enkazından bir kadın ve iki küçük çocuğunun cansız bedeni çıkarıldı. Ailesi, yakınları buradaydı. Önce her afette duymaya alıştığımız gibi bir uyarı geldi. Sessiz olmamız istendi. Dakikalarca bekledik ama o beklentinin sonunda maalesef e, enkazlardan, e, afet bölgesinden almak istediğimiz o haberleri alamadık. E, üç cansız bedene daha ulaşıldı. Birkaç saat önce, bugün daha erken saatlerde aynı binanın enkazından beş vatandaşımızın cesedi çıkarıldı. Tek bina yıkıldı bu bölgede ama son derece riskli bir bölgeden bahsediyorum. Beraber ilerleyelim. Nedenini siz de göreceksiniz. Çünkü hemen şimdi görebildiğiniz noktadaki bu apartmanlar, bu sıra bloklarda, diğer cephelerinde gözle görülür çok ciddi çatlaklar var. Biz o noktaya daha yakın bir alanda çekim yaparken yetkililer uyardılar. Her an bu binalarda çökebilir. Lütfen uzaklaşın dediler. Şimdi biliyorsunuz Adana görece yıkımın ve can kaybının daha az olduğu bir nokta. Ee, ama risk var. Ee, çünkü hasarlı bina çok fazla. Dolayısıyla da bütün Adana sokakta, kimse evlere girmiyor. Bulunduğumuz yer, yani enkazın yanı bir pazar alanı. Bu pazar alanını da hemen şöyle göstereyim. AFAD'ın çadırları var. Ee, burada dün gece dörtten itibaren insanlar burada toplandılar. Ee, şimdi de yavaş yavaş yardımlar e, koordine edilmeye devam ediyor. Az önce Ömer Çelik bu bölgedeydi. Depremzedelerle görüştü, konuştu. Hızlıca eksiklerin tamamlanacağını söyledi. İki noktaya dikkat çekti. Birincisi, imkanı olanların e, afet bölgesi için kan bağışında bulunması. Buna ihtiyaç olduğunu söyledi. İkinci olarak da dedi ki yardımların koordine edilebilmesi için bunların valilikler kanalıyla hızlı bir şekilde yapılması gerekiyor. İnsanlar mecbur kalmadıkça sokağa çıkmasınlar. Adana'da da trafik olduğunu söyleyelim bu arada. Çünkü yani arabaların içinde de kalmak isteyenler var. Otoyol kenarlarında beklemek isteyenler var. E, trafik var, yollara çıkmayın ve cep telefonlarını mümkün mertebe kullanmayın dediler. E, biz e, başka e, enkaz bölgelerine de gideceğiz. Adana'da birkaç saat daha buradaki durumu takip edeceğiz. Ardından da e, Hatay için e, yola çıkacağız ki o yolculuğun e, zor olacağını tahmin ediyoruz. E, Hatay e, özellikle e, hem ulaşımda hem de iletişimde e, sıkıntıların olduğu bir nokta. Gelişmeleri anlatmaya devam edeceğim.